Sonsuzluk Haftası'nın bilmem kaçıncı videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eğleniyor muyuz?
Ben eğleniyorum valla. Captain America filminin fragman tepkisini çektik. Şimdi Agatha fragmanının tepkisini çekmek için geldik. Ve bunu Sonsuzluk Haftası videosuna dahil etmek istedik.
Evet. Yani biz bu videoyu çekeli birkaç gün oldu. Bizim için bugün bugün. Sizin için bugün dün. Kafanız karıştı mı?
Boş ver, sizi çok ilgilendirmiyor kısım zaten. Ama bu sefer farklı bir şey yapalım dedik. Yani şu an fragmanı izleyeceğiz ve ondan sonra hemen incelemesine geçeceğiz. Normalde iki ayrı video yapıyoruz ya bunlar için. İkisini bir arada yapacağız.
O zaman ipucu olacak mı bu videoda?
Olacak.
Tamam.
İpucunu kaçırma. Sonsuzluk Haftası devam ediyor. Eski günlerdeki gibi.
Çok hoş ya.
<laughs> Evet ya.
Eskide odamıza gelmişiz.
Turuncu odamı özledim.
O zaman Agatha All Along hakkında heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki bu dünyayı seviyorum. Yani Wanda'nın yarattığı bu dünyayı daha çok sevmeye başladım. O yüzden Agatha da bunun bir parçası olduğu için ve cadılık falan olayları olduğu için de bakalım neler olacak. Çünkü güçlü bir düşman yani Agatha.
Ve düşman dizisi izliyoruz aslında.
Evet. Çok nefret etmediğimiz bir düşman.
Neyse bakalım.
Hadi o zaman izleyelim. Kaç dakika? 2 dakika. O bayağı da şey vermiş.
Hadi bakalım.
Başlat.
Another beautiful day.
Surprised to see you out here, Detective.
Dedektif mi?
Jane Doe.
<laughs>
Found her down here by the water.
Pause.
Blunt force trauma.
What happened to you? I have a lead in the case, but can't shake this feeling I'm seeing it wrong.
Ay! Nasıl?
Is this really how you see yourself? That witch is gone, leaving you trapped in her distorted spell. Claw your way out.
Ay.
<laughs>
Ay aman. <laughs> Oh.
Aa, güzel.
I miss the glory days. She took every bit of power I had, but I can be that witch again.
Yine alırsa ne yapacaksın?
Well, the gang's all here. Let's hit the road.
<laughs> Güzel.
<laughs>
I'm gonna walk the witch's road. The road is a death wish. Join me.
Çok güzel havası ya, değil mi?
Evet ya.
What witch in her right mind would join Agatha Harkness's coven? <gasps> Not looking for right-minded witches, as it happens.
<laughs> Ay çok keyifli ya. Güzel.
Sweetheart, you okay?
Ne?
Ama.
<laughs>
Çok iyi.
Aa, iki bölüm birden yayınlanacak.
Çok güzel. Vallahi sevdim.
Ben biraz yükseldim ya. Ay.
Ay korktum. <laughs>
Şeyleri kaçırdım bu arada.
Şimdi işte üzerine şimdi mi konuşalım, tutalım çenemizi, hemen incelemeye mi geçelim?
Detayları. Ezgi. O Mephisto muydu yoksa?
<laughs> Billy de var.
Ay, o kadar hızlı geçti ki bir sürü şey. Süpürgeyle uçmaları falan çok tatlı.
Çok fazla çok fazla detaylar var ve gerçekten havasını çok sevdim.
Evet ve cadı hikayelerini falan seviyorum zaten.
Şu an Captain America filminin fragmanından beni daha çok heyecanlandıran bir fragman izledim açıkçası.
Kesinlikle. Bir de Halloween <laughs> zamanı gelince.
<laughs> Ya senin... Ay Anıl'ın modu ne peki?
Severim.
Sen şeyi de çok seviyordun.
Sisters!
Sister! Çok seviyor, bayılıyor cadı dizilerine.
Ya.
Hadi incelemesine geçelim.
Hadi geçelim.
Boş yapmayalım daha fazla.
Tamam.
Fragmanı çok beğendim. Dizi de çok güzel olacak bence. Hadi izleyelim. İncelemeye geçiyoruz. Kalkın dostlarım.
Well, the gang's all here. Let's hit the road.
Hazırsanız hep birlikte Cadılar Yolunda bir yolculuğa çıkmak üzereyiz. Ve bu süreç Agatha ile Marvel evreninin sihirli yanına ve lanetli boyutlarına uğradığımız korkunç ama bir o kadar da eğlenceli bir süreç olacak. Fragmanda Agatha'yı bu sefer bir dedektif olarak görüyoruz. Arkada Westview Polis Departmanı'nın araçlarını görüyoruz ve Agatha'nın kahve uzattığı kişinin WandaVision dizisinde Herb olarak tanıdığımız ve her zaman Agatha'nın yanı başında gördüğümüz John Collins karakteri olduğunu söylemem gerek. Yani şimdiden tüm bunlar tamamen kurmaca ve bu da aslında bir televizyon dizisinden alınma sahneler. Kate Winslet'ın Mare of Easttown dizisini birkaç yıl önce izlemiştim ve çoktan unutmuştum. Ama Agatha'yı böyle görünce gözümün önünde direkt Kate Winslet canlandı. Çünkü kıyafetini ve saçını bile aynı yapmışlar. Kathryn Hahn gerçekten harika bir oyuncu ve şimdiden bu dizinin harika olacağına inanıyorum. Ama Agatha'nın aslında kötü bir karakter olduğunu unutmamamız gerek. Çizgi romanda Wanda'ya yardım eden ama aynı zamanda şeytanla işbirliği yapan bir kadın olduğunu bolca konuşmuştuk ve WandaVision'da Agatha'nın asırlar önce Darkhold kitabını ele geçiren, yoldan çıkmış bir cadı olarak kendi meclisinden dışlandığını görmüştük. Cadılar için bir cadılar meclisinin olması çok önemli ama Agatha kendi meclisindeki cadıların güçlerini çalıp herkese ihanet Etmiş bir karakter. WandaVision dizisinin en sonunda Wanda kendi yarattığı Hex'in Agatha tarafından manipüle edildiğini öğrenmişti. Çünkü aslında çok yaşlı bir cadı olan ve Darkhold adlı lanetli kitabı kullanan Agatha, Wanda'nın Scarlet Witch'e dönüşecek kişi olduğunu biliyordu ve Wanda'nın güçlerini çalmak istiyordu. Ama Wanda durumu tersine çevirip Agatha'nın güçlerini ondan alıp Hex'i kapatmış ve kasabadaki herkes normal hayatlarına geri dönmüştü. Ve Wanda bir tek Agatha'yı her şeye burnunu sokan komşu rolüne geri çevirip orada hapis bırakmıştı. Yani o günden bu yana Agatha Westview'da kendi zihninde bir büyü altında yaşıyor ve belki de bu büyü Agatha'nın çevresini de etkileyen, hala başka televizyon dizilerinden esinlenerek gerçekliği değiştiren bir hal almış olabilir. O yüzden bu dizide yine farklı türlerde filmlerden ve dizilerden bolca referanslar göreceğiz. Buradaki olay yerinde yerde yatan kişiyi isimsiz bir kadın olarak tanımlıyorlar ama bu kişi Wanda Maximoff'u temsil ediyor. Tabii ki bu Wanda'nın gerçek bedeni değil ama kıyafetleri ve özellikle parmak uçlarının simsiyah oluşuyla bunun bir Wanda tasviri olduğu kesin. Karanlık büyüleri kullananların parmaklarının karardığını hatırlarsınız ki bunu hem Agatha'da hem de Illuminati'nin evrenindeki Doctor Strange varyantında da görmüştük. Bu diziye göre Scarlet Witch'in artık öldüğü biliniyor ama biliyorsunuz ki ben Scarlet Witch'in üzerine Kaos Tapınağı yıkılırken gördüğümüz şu ışık patlaması sayesinde Wanda'nın ölmediğini ama oradan ayrıldığını düşünüyorum. Birazdan bu teoriyi destekleyen çok önemli bir şey söyleyeceğim. O yüzden o kısma gelene kadar sabırlı olalım. Sonuçta herkes gibi artık Agatha da Scarlet Witch'in öldüğünü düşünüyor ve birinin lanetini kaldırmak son derece zor bir iş ama ölmüş birinin lanetini kaldırmak çok daha zor bir şey ve Infinity War filminde Doctor Strange'in bu konuda söylediklerini hatırlıyorsunuzdur.
It's a simple spell, but quite unbreakable.
Then I'll take it off your corpse.
You find removing a dead man's spell troublesome.
İsimsiz cesetin ayağındaki karta baktığımızda alttaki yazılardan bunun bir kütüphane kartı olduğunu gördük ve bu da çok absürt bir durum. Normalde burada bir isim ve belki ölüm tarihi yazması gerekirken burada birçok tarih görünüyor. Bu tarihlerden en üstteki 16 Şubat'ın Elizabeth Olsen'ın doğum günü olduğunu biliyorum. 28 Ağustos Jack Kirby'nin doğum günü, 28 Aralık'ta Stan Lee'nin doğum günü. Ama 21 Ocak'ta ne olduğuna dair hiçbir şey bulamadım. En altta tahminen Wanda'nın Multiverse of Madness filmindeki bilinen ölüm tarihi kendi ismiyle işaretlenmiş gibi duruyor. Ama ben o olayın Kasım ayında yaşandığını biliyorum. Zaten bu kartın kitapların ödünç alındığı tarihleri gösteren bir kütüphane kartı olduğunu da düşünürsek sanki bu bana daha çok kitabın kullanıldığı zamanları gösteren bir kartmış gibi geldi. Buradaki tarihler oyunculara ve yaratıcılara birer gönderme olsa da Darkhold'un önceki kullanıcılarının kitabı aldıkları tarihleri temsil ediyor olabilirler. Bir üstteki tarihin Agatha ile bir ilgisi çıkarsa şaşırmayacağım. Çünkü burada bunları bilen ve bu televizyon dizisi kurgusunu manipüle eden bir cadı daha var. O da Aubrey Plaza'nın karakteri olan Rio Vidal karakteri. Aubrey Plaza'nın gerçek hayatta da cadılara hayran olduğunu yıllar önce de konuşmuştuk ve kendisinden Marvel'ın Legion dizisinin inceleme videolarında da bahsetmiştik. Ama dizideki rolü çizgi romanlarda olmayan orijinal bir rol.
Rio Vidal adlı bu cadıdan birazdan bahsedeceğim ve bu konuyu tabii ki Wanda'ya bağlayacağım. Ama önce Billy hakkında konuşmamız gerek. Joe Locke adlı arkadaşımızın oynadığı bu karakterin kim olduğunu açıkça söylemeseler de bu karakterin Billy Kaplan olduğunu biliyoruz. Çizgi romanda Billy ve Tommy adlı bu ikizler aynı zamanda Wiccan ve Speed takma adlarıyla bilinen birer Young Avengers üyesiydi. Yani bu çocuğun bir Young Avenger olacağını not alalım. Ama daha da önemlisi çizgi romanda Billy ve Tommy aslında farklı ailelerden doğan iki çocuk. Billy, Kaplan ailesinin oğullarından biri, Tommy ise Shepherd ailesinin çocuğu ve bir şekilde bu çocuklar genç yaşta tanıştığında bir süre sonra aslında ruhlarının ikiz olduğunu ve ruhlarının Scarlet Witch'in çocukları olmaları için var olduğunu öğreniyorlardı. Yani bu hikaye biraz karışık ama şöyle söyleyeyim. Çizgi romanda Wanda'nın ikiz bebekleri aslında Mephisto adlı şeytanın ruhunun parçalarıydı ve bu çocuklar gerçekten silindiğinde aslında silinmediler. Mephisto bu çocukların ruhlarını geri almıştı ama bu ruhlar Wanda'nın büyüsüyle korundukları için Mephisto'yu mahvedip kurtuldular ama başka ailelerin çocukları olarak yeniden dünyaya geldiler. Yani bu çocuk WandaVision dizisinde Wanda'nın doğurduğu ikizlerden biri olan Billy. Ama bu Billy ve o Billy aynı kişi değil. Ama bir şekilde ruhları aynı gibi bir şey. Bunu bir ara detaylıca konuşuruz. Önemli olan Wiccan ismiyle bilinen bu çocuk Wanda'nın güçlerini taşıyarak dünyaya gelmiş bir çocuk ve o yüzden kısaca o da bir cadı. Ve Marvel'ın ilk gay karakteri olmasa da en sevilen gay karakterlerden biri diyebiliriz. Bu dizideki hikayede Agatha'ya yardım eden kişinin Billy olması aslında Wanda'nın sihrinin Agatha'nın yanı başında olduğunu gösteriyor ve Agatha'nın da Billy'ye kendi güçlerini öğretmesi ve işe yarar hale gelmesi için yardımcı olduğunu gördüğümüz birçok sahne izleyeceğiz. Burada ikisini de sanki tutsaklarmış gibi birer kıyafetle boş bir odada görüyoruz ve bu kıyafetler Wanda'nın Hydra tesisinde tutsak olduğu zamanı hatırlatıyor. Çünkü bence bu ikili Wanda'nın büyüsünün etkisinde kendi zihinlerinde özgürleşmenin bir yolunu arayarak birbirlerine yardımcı oluyorlar. Billy nasıl geri geldi onu bilmiyoruz ama Agatha'nın bir çan çaldığı sahnede bu çanın üzerindeki işlemelerden bunun biraz şeytan çağırma aletine benzediğini düşünebiliriz. Belki de fragmanda gördüğümüz bu şeytani varlık sadece bir korku unsuru değil, Agatha'nın şeytanla anlaşma yapıp yardım istediği bir sahnede olabilir. Sonuçta çizgi romanda Wanda'nın ikizleri olurken tüm bu olay örgüsü Agatha Harkness ve Mephisto'ya bağlı bir kurguydu. O yüzden her sahnede sürekli Agatha'nın bir şeyler çevirdiğini düşünüyorum. Başka bir sahnede de bilerek ve isteyerek ruh çağırma tahtasını kullandıklarını gördük. Ama burada sanırım bilgi toplamak için birine başvuruyorlar fakat işler ters gidiyor gibi. Agatha'nın Cadılar Meclisi'ndeki karakterlerden ilki Lilia Calderu karakteri. Bu karakter aslında Baron Mordo'nun yeğeni.
MCU'da öyle olmayabilir ama çizgi romanda Lilia geleceği görebilen bir karakterdi ve onun ait olduğu Cadılar Meclisi Cagliostro'nun kitabını koruyan bir meclisti. Cagliostro'nun kitabı zaman üzerine öğretiler içeren yasaklı kitaplardan biri ve ilk Doctor Strange filminde Strange'in bu kitabı zaman taşını kullanmak için kurcaladığını görmüştük. Bir diğer cadı ise Jennifer Kale karakteri. Bu karakter çizgi romanda çok güçlü bir cadıydı ve birçok saldırı gücünün yanı sıra etrafındakilerle birlikte teleport olabilmesi onu etkili bir ekip üyesi yapıyordu. Dizide Wu Gulliver adlı bir cadımız daha var ve bu ekibe ek olarak WandaVision dizisinde Bayan Hart olarak tanıdığımız Westview sakinlerinden Sharon Davis karakteri de Agatha'ya katılanlardan biri olacak. Bu ekibin yola birlikte çıkıp bir sürü olay yaşadıklarını göreceğiz ama süpürgelere binip uçmaları ve birçok lanetle uğraşmalarıyla tam bir cadı şöleni izlemiş olacağız. Bu sırada ekibin karşısına çıkan bu siyahlı cadılar kim derseniz bunlar Salem'in 7 cadısı olarak geçiyor ve Agatha'nın Salem'de güçlerini çaldığı cadıların çocukları olarak karşımıza çıkıyorlar. Bu fragmanın müziğinin de Seven Devils şarkısı olduğunu ve bunun intikam üzerine bir şarkı olduğunu unutmayalım. Çünkü bu hikaye gittikçe karanlık bir hal alacak.
What witch in her right mind would join Agatha Harkness's coven? <gasps> Not looking for right-minded witches, as it happens.
Fragmanda Rio Vidal adlı bu cadıyı bazen diğer cadılarla birlikte görsek de aynı zamanda Agatha'ya saldıranın yine o olması biraz kafa karıştırıcı. Rio karakteri aynı zamanda Agatha'nın ekslerinden biri olarak biliniyor ve bence tıpkı WandaVision'da Agatha'nın Wanda'ya yardım etmesi gibi bu dizide önce Rio'nun Agatha'ya yol göstereceğini göreceğiz. Ama bana sorarsanız Rio'nun bu işten bir çıkarı olmalı. Onu ormandaki pelerinli sahnesinde sanki Rio'nun bir orman perisi veya doğayla ilgili bir varlık olduğunu düşündüm. Ama belki de bu onun da güçlerini kaybetmeden önceki hali olabilir. Wanda bir kızıl cadı biliyorsunuz. Agatha ise mor renkle biliniyor ve Rio da yeşil bir büyü taşıyor. Fragmanda gördüğümüz yeşil bir ay, karanlık yeşil doğa sahneleri ve yeşil kuru bir ormandaki bu şato bende yeşil cadı Rio'nun sanki Agatha'yı yanına çektiği hissini uyandırıyor. Bu kızda bir terslik var gibi ama yanılıyor da olabilirim. Marvel evrenindeki büyüler aslında farklı boyutlardan çekilen enerjiler ve Wanda kaos boyutundan enerji çekerek büyü yaptığı için Rio'nun da farklı bir boyuttan enerji çektiğini ama Agatha gibi daha fazlasını istediğini ve bir şeyler planladığını düşünebiliriz. Çünkü bu dizide amacımız cadıların yolunda yürümek. Bu yol yürüyenlerin birçok farklı korkunç lanetle karşılaştığı zorlu bir yol ama bu yolun sonunda sağ kalan cadının kaybettiği bir şeyi geri almakla ödüllendirileceğine inanılıyor. Ve Agatha da kendine yeni bir Cadılar Meclisi kurup bu yolu yürüyüp güçlerine yeniden kavuşmak istiyor. Çizgi romanda Wanda'nın bu yolu yürüdüğünü görmüştük ve ona yardımcı olan da Agatha'nın ruhuydu. Ve Wanda yolun sonunda annesiyle karşılaşmıştı. Bunu böyle üstünkörü söylemiş olsam da aslında bu Wanda için çok büyük bir adımdı. Ama bu dizide yolun sonunda ne bulacağımızı bilmiyoruz ama bana sorarsanız Rio Vidal karakteri bunu biliyor. Agatha'yı içinde bulunduğu büyüden uyandırdığı sahnede Agatha'nın WandaVision dizisindeki her bölümde büründüğü farklı karakterlerin birer yansımasını gördük Ve buna siyah beyaz dönem bile dahildi. Ki o zamanlar izleyicinin en çok kafasını karıştıran bölümler de bunlardı ama burada Agatha'nın kendini hala Wanda'nın televizyon dünyasında sıkışıp kaldığını hatırlaması için kullanmışlar. Ve Agatha'nın bunun farkına varmasını sağlayan da Rio karakteri. Çünkü belki de Rio kendine bir meclis kuramayan bir karakter olabilir. Ve Agatha'nın cadıların yolunu yürüyüp gücünü geri almak için her türlü numarayı çekip her türlü kandırmacıya başvuracağını çok iyi biliyordur. O yüzden belki de amacı adım adım Agatha'yı ve yanındaki cadıları takip edip cadılar yolunun sonunda bekleyen kişiye ulaşmaktır. Ve belki de cadıların yolunun sonunda bizi bekleyen kişi Wanda'dır. Tabii bu dizide Elizabeth Olsen'ı hiç görmeyebiliriz. O yüzden sürekli onu bekleyerek bu diziyi izlememeliyiz. Ama diğer yanda Wanda'yı tekrar görmek istediğimiz kesin. Çizgi romanda Wanda'nın annesiyle karşılaşmak gibi bir sürprizi diziye uygularken bizim Wanda ile karşılaşmamız güzel olurdu. Çünkü bence Kaos Tapınağı yıkılırken bizim gördüğümüz o kırmızı ışık patlaması Wanda'nın başka bir boyuta geçtiğini gösteren bir mesaj olabilir. Sonuçta Kaos Tapınağı ilk tanrılardan olan Chthon için yapılan bir yerdi ve burada Scarlet Witch'in Kaos tanrısı Chthon'u bu boyuta geçirecek bir boyut kapısı açması gerekiyordu. Ama Wanda bunun yerine bir Avenger kimliğine geri dönüp tapınağı kendi başına yıkmıştı. Ve belki de bu dünyadaki bedeni burada kalsa da Wanda başka bir boyutta üstün bir varlık olarak var olmaya devam ediyor olabilir. Biraz fazla mı uçtum bilmiyorum ama güzel hikaye olurdu diyelim. Özellikle Wanda ile buluşmak Agatha'dan çok Billy'nin hikayesi için bir başlangıç noktası olabilir. Çünkü çizgi romanda aslında Wanda'nın anneleri olduğunu öğrendiklerinde Young Avengers ekibinin Scarlet Witch'i aramaya başladığı bir event vardı ki bu dizi bir nevi bu yolda ilerliyor da olabilir. Çizgi romanda Wanda nasıl annesiyle karşılaşıyorsa burada da Billy annesiyle karşılaşacak olabilir. Sonuç olarak Wanda'nın Marvel sinematik evreninde daha yapması gereken çok şey var ve onun mutlaka geri döndüğünü göreceğiz. Bu arada Wanda ile ilgili bir video daha hazırlıyorum çünkü aklımda ilginç şeyler var ama şimdilik bu fragmanda ortaya çıkan şeyler az çok böyleydi diyelim. Bu dizi bence çok keyifli olacak ve yine her hafta her bölümü detaylıca inceleyeceğiz. Ama bu sırada fragmanda Marvel introsunu bu sefer Marvel Studios olarak değil Marvel Televizyonu olarak görmemiz ilginç oldu. Bunun sebebi şu: Marvel artık dizileri yazıp yönetecek apayrı bir departman kurmuş durumda. Çünkü hem filmlere hem dizilere yetişmeye çalışıp yarım yamalak şeyler yapmak istemiyorlarmış. Bu zamana kadar bütçesi yetmeyen veya yeterince özenli yazılmayan dizilerin aldığı eleştiriler Marvel'a biraz ders oldu diyebiliriz. Evet, fragmanda atladığım veya sizin fark ettiğiniz başka detaylar varsa yorumlarda mutlaka konuşalım isterim. Videoları hız kesmeden devam ediyor. Umarım keyif alıyorsunuzdur ve umarım abone olmuşsunuzdur. Çünkü buraya bir büyü bıraktım. Abone olmayanlar ne olduğunu görürler artık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.